El-Kaim Celle Celaluhu. Ayet. O Allah her nefis üzerinde, her kişi üzerinde kazandığıyla beraber kaim değil midir? Manası: bütün işleri tedbir edip ayakta tutan. İnsandaki tecellisi. Allah'ın Kaim isminin üzerinde tecelli ettiği bir kul, Allah'ın her anda kaim olduğunu, kamil insan, Hazreti insan olsun diye Allah'ın her anda tecelli edip kendisini varlıkta, kıyamda tuttuğunu bilir. Aynı şekilde nasıl yaşaması, neyi kazanması ve nasıl kazanması gerektiğini de Allah'ın kendisine öğrettiğini bilir. Biri Allah'ın Kaim ismiyle ayağa kalksa ama ne yapacağını bilmese nefsine ve şeytana uyar veya başkalarına uyup onların peşinden gider. Allah'ın Kaim ismine iman eden biri ise öncelikle Allah'ın vahyine, peygamberine bakar. Allah'ın vahyini öğrenip peygamberinin uygulamalarıyla kıyamda durur. Hayatı peygamberinin yaşadığı gibi yaşamaya çalışır. Çünkü böyle yapmazsa peygamberini kendi gönlünde öldürdüğünü, onunla kıyamda durmadığını bilir. Dua. Sen kaimsin Allah'ım. Bütün varlığı, bütün işleri ayakta tutansın Allah'ım. Bizi de işlerini, kulluğunu, maneviyatını ayakta tutanlardan eyle Allah'ım.